Yaklaşık on iki bin yıllık tarihiyle dünyadaki en eski tapınak unvanına sahip Göbeklitepe bu unvanını her an kaybedebilir. Çünkü az sonra bahsedeceğim Mendiktepe olarak anılan yer insanoğlunun tapınma faaliyetlerinin sanıldığından da daha eskiye gittiğini gösterir nitelikte. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde yeni ortaya çıkan Mendiktepe'nin Göbeklitepe gibi kutsal alanlarla olan bağlantısını ve geçmişi nasıl aydınlattığı hakkında bilgiler edineceksiniz. Birkaç yıl önce başlatılan Taş Tepeler Projesi ismi verilen kazılar topluluğu sonucunda Göbeklitepe'ye ek olarak on bir adet, yani toplamda on iki adet arkeolojik sit alanı bulunmuş oldu. Bulunan arkeolojik bölgeler ise yaklaşık olarak Göbeklitepe ile aynı zamana tarihleniyordu. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde ise Çakmaktepe'nin keşfi herkesi şaşırtmıştı. Burada yapılan tarihlendirmelerde Göbeklitepe'den bile yaklaşık beş yüz ila bin sene geriye gidildiği görülüyordu. Bu kısımda Mardin'de bulunan ve bundan da daha eskiye giden Boncuklu Tarla ne olacak peki diye sorabilirsiniz. Temel fark şuydu. Boncuklu Tarla ve Karahantepe gibi yerleşim yerleri daha öncesinde en eski diye kabul ettiğimiz Çayönü kalıntılarının önüne geçmiş oldu. Fakat Boncuklu Tarla'da temel amaç yerleşik düzenin ilk izlerini ve barınmayı oluştururken Çakmaktepe'de ise buna ek olarak bazı ayinlerin yapıldığı gözleniyordu. İşin içine ayin ve ritüeller girdiği için ise dolaylı olarak Çakmaktepe, tapınakvari alanları ve ritüelleri ihtiva etmesi dolayısıyla Göbeklitepe'den daha eski bir ayin merkezini temsil ediyordu. Zira Çakmaktepe'de kamusal alan diye belirtilen on altı metre çaplık kaya içerisine oyulmuş yapının içerisinde bazı yakılmış hayvan kafa tasları bulundu ki bunlar ritüelin birer parçasıydı. Çakmaktepe'nin kazı başkanlığı görevini yürüten doçent doktor Fatma Şahin yine yakın bölgede iki bin yirmi üç yılında Mendiktepe adı verilen sit alanını keşfetti. Buradaki kazı çalışmalarına iki bin yirmi dört yılında başlandı ve şimdiki günlerde ise buradaki çalışmaların yoğunluğu ve sıklığı arttırılmış durumda. Şu anda bu kazılar Liverpool Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Douglas Baird başkanlığında Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi İşbirliği ve İngiliz Arkeoloji Enstitüsü desteğiyle sürüyor. Bölge Kültür Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'dan Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldağ'a kadar ilgiyle takip ediliyor. Doçent Doktor Fatma Şahin'in yüzey taramaları sırasında denk geldiği Mendiktepe, geçmişteki eksik yapboz parçalarından birini çok iyi tamamlayacak gibi duruyor. iki bin yirmi beş Ağustos ayı itibarıyla Mendiktepe'de daha alt katmanlara doğru kazılar genişletilmiş durumda. Burada çalışan arkeologların belirttiğine göre çeşitli büyüklükte binalara rastlanılmış ve bunlardan bazıları beş altı metreyi geçen yükseklikte. Şu anki günlerde bu binaların ne amaçla kullanılmış olacağı, örneğin yemek pişirme alanları, depolama ve erzak alanları gibi kullanılıp kullanılmamış olacağı değerlendiriliyor. Bunlarla birlikte ortaya çıkan yapılardan birisi özellikle daha özenli bir işçilikle yapılmış ve diğer yapılardan daha büyük olmasıyla öne çıkıyor. Bu yapının ritüel ve ayin amaçlı yapılmış olabilme ihtimali söz konusu. Çünkü yaklaşık beş kilometre ötede bulunan Çakmaktepe ilk bakışta Mendiktepe ile çağdaş görünüyor ve Çakmaktepe'de ritüel olduğunu gösteren çeşitli yapılar var. İki bölgenin de Göbeklitepe ve Karahantepe'den ritüel açısından farkı sütunların biçiminden kaynaklanıyor. Hepimizin aşina olduğu Göbeklitepe ve Karahantepe'de yer alan T sütunlara Çakmaktepe'de de Mendiktepe'de de rastlanılmıyor. Bu bölgelerin Neolitik dönemin başlarına tarihleniyor olması ayrıca insanoğlunun avcı toplayıcılıktan yerleşik hayata geçiş düzenini de anlama konusunda da önemli bir yer taşıyor.
Göbeklitepe'nin ve T sütunların buradaki bölgelerden daha sonra kurulduğunu düşündüğümüz zaman insanoğlunun ritüellerinin daha eskiye gittiği ve bu uğurda belirledikleri yerlerin de zamanla daha da gelişmiş düzeye eriştiği görülüyor. Mendiktepe'de T sütunlara yakın boyutlarda dikili taş ismi verilen yapılara rastlanılması ayrıca dikkat çekici. Bunu şöyle düşünün. Avcı toplayıcılıktan henüz yerleşik hayata geçiş aşamasında insanoğlunun taşa biçim verme sanatı henüz çok ilkeldi. Bu durumda burada yaşayan daha eski insanlar kendilerine kurban törenleri veya ayin gibi eylemler için hemen hemen ilk defa özel bir yer tasarlıyorlardı. Bu mantıkla baktığımızda buradaki sütunların sadece dikili taş olarak kalması makul görünüyor. Çünkü sadece o kadar yapabilecek seviyedeydiler ya da ritüellere verdikleri anlam ile oluşturdukları alanların değeri henüz yeni yeni örtüşüyordu. Fakat daha sonra bu halkın torunları çevreye daha fazla yayıldığında ritüellere, kurban verme törenlerine olan bağlılıkları da zaman içerisinde de kuşaklar arası hep yayıldığından dolayı daha da arttı. Ayrıca geçen zamanda taşa şekil verme ve daha işlevsel yapılar yapma konusunda da geliştiler. Böylece Göbeklitepe gibi daha gelişmiş tapınaklar doğmuş oldu. Aslında bu perspektiften baktığımızda Mendiktepe'deki sadece kesilmiş dik bir taş gibi duran bu yapılar ile Göbeklitepe ve Karahantepe'deki T sütunlar aynı şeyi betimliyor olabilir gibi görünüyor. Peki sizce Göbeklitepe'deki T sütunlar neyi anlatmak istiyor? Yorumlarda fikrinizi mutlaka yazın. Kimilerine göre insanı temsil eden bu sütunlar bölgeden insan heykellerinin de çıkması ile bu fikri de sallantıya düşürdü. Sizce bu bölgedeki ilk tapınma faaliyetleri nasıl gerçekleşiyordu? Hayvanların ilk defa ritüellerde kullanılmasının kökeni yine bu bölgeye dayanıyor olabilir mi? Taş Tepeler Projesi kapsamında ortaya çıkarılan Mendiktepe bu projenin on üçüncü bölgesini temsil ediyor. Yani bazı gizem avcısı kişilerin bahsettiği ve zorla yoğurmaya çalıştığı gibi on ikinin özel bir anlamı yok. Şimdi ise on üç şanssız sayı konusunu döndürebilir bu kişiler pek tabi. O yüzden dikkat edin. Ayrıca öngörülmesi olası diğer bir konu bu proje kapsamında ilerleyen süreçlerde daha birçok bu şekilde alan bulunabilecek olması. Ancak Mendiktepe'nin ayrıca önemi Göbeklitepe gibi alanları inşa edenlerin ataları olma konumunda da bulunabiliyor olma ihtimalleri ve bize bu geçiş sürecini anlatabilecek olmaları. Devam eden kazılarda bölgede mikrolitlere rastlanıyor fakat henüz bitkisel flora ve hayvansal fauna ya da bölgede kullanılmış hayvanlara yönelik henüz bir bilgi yok. Çünkü bu kısımlar daha çok aşağı katmanlarda bulunuyor. İlerleyen süreçlerde bu konulara ilişkin veriler de elde etmek olası. Mendiktepe yaklaşık iki hektarlık bir alanı kapsıyor fakat bölgenin zamanı göz önüne alındığında yeterince büyük bir alan. Henüz bölgenin yüzde ikilik kısmı kazılmış durumda ve elde edilen bilgiler çok sınırlı. Kazının ilerleyen süreçlerde dikili taşlarda veya farklı yapılarda T sütunlarda olduğu gibi çeşitli figürlere rastlanıp rastlanılmayacağını görmek ayrıca heyecan verici. Yazının icadına daha yedi bin yıl olan o dönemlerde bir şey anlatmak isteyen insanlar bunları şekillerle ifade etmek zorundaydı. Başka seçenekleri de yoktu çünkü. Bu şekiller ağırlıklı olarak kendi avcılık hayatlarından kalan hayvanları, gündelik faunayı ve florayı tasvirlerken çantalar gibi görünen halen gizemi çözülememiş figürlerini de göz gözlemlenmesi olayı daha da ilginç kılabiliyor. Mendiktepe'de de bu tarz buluntulara rastlanacak mı? İlerleyen günlerde göreceğiz. Kazının ilerlemesiyle Taş Tepeler Projesi'nin ana amacını oluşturan Göbeklitepe'yi daha iyi anlamak mottosundan da hareketle insanoğlunun tarihsel gelişim sürecini de daha iyi anlamış olacağız. Ayrıca belirtmek istediğim diğer konu ise şu: Göbeklitepe'den veya herhangi bir yerden daha eski denilen bu tapınak ve höyük benzeri kalıntılar insanların o zaman meydana geldiğini göstermiyor. Burada bir kavram karmaşası yaşanıyor. Yani Mendiktepe daha eski olsa da unutmamak gerekiyor ki bu insanların da ataları var. İlerleyen çalışmalar bu izleri takip ederek bölge boyunca uzanan yol haritasını daha iyi ortaya çıkaracaktır. Zira bizim fosillerden bildiğimiz kadarıyla insan, yani Homo sapiens türü yaklaşık üç yüz bin yıldır yaşıyor. Bizlerse bugün tüm o üç yüz bin yıllık tarihten kalanları ancak bulabildiğimiz kadar var oluyoruz. Her yeni bulguda kendimizi daha çok bulmak dileğiyle. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.